E, şu anda iktidar hem ekonomik anlamda hem de uluslararası ilişkiler anlamında istediği noktaya gelememiş durumda ve bu da gelemeyecekmiş gibi görünüyor. Özellikle ekonomik veriler e, maalesef iki bin yirmi altı için özellikle uluslararası finans e, dünyasından gelen veriler pek iç açıcı değil. iki bin yirmi beşin e, e, hatta belli aylarını çok muhtemelen mumla karayacağız. Ama ve lakin biz bu yara, yani oluşmuş e, ekonomik ve toplumsal sorunları daha da e, e, vatandaşımıza anlatarak, vatandaşların bu noktadaki duyarlılığını daha üst seviyeye çıkartarak onların desteğiyle sandığın gelmesi için çok yoğun bir şekilde mücadele edeceğiz. Çünkü bu sandığın gelmesini doğrudan vatandaşlar sağlayabilir. Biz parti olarak elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyacağız. Bütün çabamız aynı zamanda hükümet programının hazırlanması ve tek tek ev ev, mahalle mahalle gezerek insanlara ortaya koyacağımız icraatlerimizi anlatabileceğimiz bir yıl olacak ama vatandaş olmadan sandık gelmez. Bu çok net bir şekilde ortada. Eğer vatandaş bu düzenin değişmesini istiyorsa öğrencisinden emeklisine, emeklisinden asgari ücretlisine bu sürece destek olması gerekiyor ve elini bu sürece, e, korkusuz ve şartsız bir şekilde koyması gerekiyor. Eğer millet isterse sandık gelir ve o sandıktan millet çıkar. Biz millete güveniyoruz. Millet de iki bin yirmi altı yılına umutla bakmaya devam edeceğiz.